Evet çocuklar, EBA TV'de 2. sınıf konularında bu hafta bölme işlemini işledi oradaki öğretmeniniz. Ben de size küçük bir video hazırlayarak bölme işlemimizi daha iyi anlamanızı sağlayacağım. Biz ritmik saymaları çarpma işleminde kullanmıştık. İkişer ritmik, üçer ritmik, dörder ritmik, beşer ritmik saymaları ve bunları bilmemiz gerektiğini söylemiştik. Halen daha bilmiyorsanız ya da unuttuysanız kesinlikle bunları ezberliyoruz. Çünkü bu ritmik saymalar bölme işleminizde de çok yardımcı olacak. Şimdi ben buradan sayacağım. Siz de benimle beraber tekrar edersiniz izlediğinizde. İkişer ritmikte 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Üçer ritmik 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Dörder ritmikte ise 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Beşer ritmikte 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 şeklindeydi. Tekrar söylüyorum, eğer bu ritmik saymaları unuttuysanız kesinlikle öğreniyoruz ve ezberliyoruz. Şimdi bu ritmik saymalarla okulda gördüğümüz çarpma işlemi tekrar edeceğiz. Ritmik saymaları nasıl kullandığımızı tekrar göstereceğim. 3 çarpı 4'te, yani 3 ile 4'ü çarparken 3 tane 4'ü yapıyordum. Yani 4, 8, 12. 2 çarpı 5'te 2 tane 5'i 5, 10. Yine ritmik saymayı kullanıyordum. Farklı bir örnekte 9 çarpı 2'de 9 tane 2'yi gösterip 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 diyordum. 5 çarpı 5'te 5 tane 5'i 5, 10, 15, 20, 25 diyordum. Buradaki örnekte ise 8 çarpı 4'te 8 tane 4'ü, yani parmaklarımla 8'i gösterip 4'e ritmik sayıyordum. 4, 8, 10, 2, 16, 20, 24, 28, 32 diyordum. Diğer bir örnekte şunu da yapalım. 5 çarpı 4'te 5 tane 4'ü gösteriyordum. Yani 5 gösterip 4'e ritmik sayma yapacağım. 4, 8, 12, 16, 20 diyordum. Şimdi ritmik saymaları bölme işlemi üzerinde kullanmaya geldi sıra. İzlediğiniz EBA TV'de Bölme işleminin çıkarma işlemiyle bağlantısını söylemişti öğretmeniniz. Tıpkı çarpma işlemi toplamayla bağlantısı olduğu gibi. Örneğin 30'u 5'e böldüğümüzde yine EBA TV'de izlemiştiniz. Nasıl yapmıştı? 30'u sürekli 5, 30'dan sürekli 5'i çıkartmıştı sıfıra inene kadar. Biz de böyle yaptık. 30'dan 5 çıktı 25. 25'ten 5 çıktı 20. 20'den 5 çıktı 15. 15'ten 5 çıktı 10. 10'dan 5 çıktı 5. 5'ten 5 çıktı 0. Ve burada 6 işlem kullanmıştık. Yani 30'a 5'e böldüğümüzde sonucu 6 buluyorduk. Diğerlerinde de aynı şekilde 24'ü 3'e böldüğümde 24'ten sürekli 3'ü çıkarttım ve 8 işlem yaptığımı gördüm. 16'yı da 4'e böldüğümde 16'dan sürekli 4'ü çıkarttım ve 4 işlem yaptığımı gördüm. Çıkarma işlemleriyle bu kadar uğraşmaktansa 30'u 5'e bölürken, 24'ü 3'e bölerken, 16'yı 4'e bölerken bölme işlemini kullanacağım. Burada bölme işlemin 3 farklı şekilde de gösterim tarzı var. Yine bu şekilde de bölme işlemi yapılıyor. 2 nokta koyularak da bölme işlemi ve şu da bölme işleminin bir simgesi ve sembolü olarak geçiyor. Yani diğer şekillerde bir yerde gördüğünüzde şaşırmayın ya da bu nedir diye kendi kendinize sormayın. 30'u 5'e böldüğümüzde az önce ne söylemiştim? Ritmik saymalar kullanacağımızı. 30'un içinde kaç tane 5 olduğunu buluyorum bölme işlemine göre. Şimdi 5'e ritmik sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30'u yakaladım. Kaç tane 5 varmış? 6 tane. 24'ü 3'e böldüğümde 24'ün içinde kaç tane 3 olduğunu bulacağım şimdi. Yine 3'e ritmik sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Toplam 8 tane 3'ün olduğunu buldum. Cevabım 8. 16'yı 4'e böldüğümüzde de 16'nın içinde kaç tane 4 olduğunu bulacağım. 4, 8, 12, 16. 16'ya ulaştım. Yani 16'nın içinde 4 tane 4 varmış. Şimdi küçük örnekler yapacağız. 25'i 5'e bölüyorum. 25'i 5'e bölerken 5'e ritmik sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25. Toplam kaç tane 5 varmış 25'in içinde? 5 tane. Burada da ritmik saymayı tekrar yazdım hatırlamanız için. 18'i 3'e bölerken 3'e 18'in içinde kaç tane 3 olduğunu bulmaya çalışıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 6 tane 3 varmış. Cevabımız 6. Burada 24'ü 3'e bölüyorum. 24'ün içinde kaç tane 3 olduğunu bulmaya çalışacağım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Toplam 8 tane 3 varmış. Bunu da buraya yazdım.
40'ı 5'e böleceğim. 40'ın içinde kaç tane 5 olduğunu bulmak için de yine ritmik sayma buraya yazdım. 5'e ritmik sayma. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Toplam 8 tane 5 varmış. Cevabım 8, buraya yazdım. Şuradaki örnekte 12'yi 2'ye bölüyorum. 12'nin içinde kaç tane 2 var diye. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Toplam 6 tane 2 varmış. Yazdım buraya. Diğer örnekte 20'yi 4'e bölüyorum. Ritmik saymayı yazmadım. 4, 8, 12, 16, 20. Toplam 5 tane 4 varmış. Cevabım 5. 27'yi 3'e bölerken 3'e ritmik sayıyorum şimdi. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Toplam 9 tane varmış. 36'yı 4'e bölerken 36'nın içinde 4 arıyorum. Kaç tane 4 olduğunu. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. 9 tane olduğunu gördüm. 15'i 5'e bölerken 15'in içinde kaç tane 5 olduğunu bulacağım. 5, 10, 15. Toplam 3 tane 5'im varmış. Cevabı 3 olarak yazdım. Evet çocuklar, şimdi sıra sizde. Ben bunu WhatsApp üzerinden size yollayacağım ve cevapları siz geri yollamanızı isteyeceğim. Kolay gelsin.